Merhaba sevgili öğrenciler. Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde eşitlik kavramını öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Eşitlik denince aklımıza gelen ilk şey eşittir işaretidir. Eşittir işareti aynı bir teraziye benzer. Terazinin dengede kalması için sağ tarafına konulanla sol tarafına konulanlar birbirine eşit olmalı. Eğer birbirine eşit değilse dengesi bozulabilir. O yüzden eşitlik dediğimiz zaman aklımıza terazi gelecek ve sağ tarafa koyulanlarla sol tarafa koyulanların birbirinin aynısı, sayısal olarak değerinin birbirine eşit olması gelecek. Gelin şimdi örnekler yapalım, eşitlik kavramını daha iyi anlayalım. Sağ ve sol tarafta toplama ve çıkarma işlemlerini görüyorsunuz. Buradaki işlemleri yapacağız ve eşit olanları birbirleriyle eşleştireceğiz. Şu anda farklı olan sayıların çıkarma ve toplamalarını görüyorsunuz. Ancak bunların sonucunu buldukça birbirine eşit olduklarını göreceksiniz. 15 ile 9'u toplayalım. 15'in üstüne 9 ekliyorum. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Demek ki 15 artı 9 kaça eşitmiş? 24'e eşitmiş. Devam edelim. 74'ten 13'ü çıkaracağım. 4'ten 3'ü çıkarıyorum. 4, 3, 2, 1. Birler basamağına 1 yazdım. 7'den de 1'i çıkarıyorum. 6 kaldı. Demek ki 74 eksi 13 61'e eşitmiş. Araya da eşittir işaretini koydum. Eşitliği normalde biz hep bu tarafa yazdık, sağ tarafına yazdık. Ancak sol tarafını da yazabiliriz. Bu bir şeyi değiştirmez. İsteyen sağa yazar, isteyen sola yazar. Ben şu tarafları boş bırakmak istedim. Çünkü birazdan eşleştireceğiz. 36 ile 9'u topluyorum. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. 36 ile 9'un toplamı 45 oldu. Şimdi 63'ten 17'yi çıkaracağım. 3'ten 7 çıkmaz. 3 komşusundan bir onlu kaldı. 13 oldu. 6'da ise 5 kaldı. 13'ten 7'yi çıkarıyorum. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Birler basamağımız 6. 5'ten de 1'i çıkardığım zaman 4 kaldı. Şimdi ise yan taraftaki sayılarıma bakacağım. Yan tarafta bize verilmiş olan toplama ve çıkarma işlemlerini yapalım. 29 ile 17'yi topluyorum.
9 ile 7'yi toplayalım önce. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16'nın 6'sı elde var. 1, 2 ile 1'i topladım. 3, bir de elde vardı 4. Kaç bulduk? 46. Bakıyorum yan tarafta. Bakın 46, 46. O zaman birbirleriyle eşleştiriyorum. Öyleyse şöyle diyebilir miyim? 63 eksi 17 eşittir 29 artı 17. Çünkü ikisi de birbirine eşittir. Yazalım. 63 eksi 17 eşittir kaça? 29 artı 17'ye. Terazi olarak düşündüğümüz zaman sağ tarafı da 46 oldu. Sol tarafı da 46 oldu. 29 artı 17 de 46. 63 eksi 17 de 46. O zaman bu iki sayı, bu iki işlem birbirine eşittir. 98'den 74'ü çıkarıyorum. 8'den 4 çıkaralım. 8, 7, 6, 5, 4. 9'dan 7'yi çıkaralım. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kaç bulduk? 24. Bakıyorum. 24 burada da bulmuştum. 15 artı 9 da 24'tü. O zaman şöyle diyebilirim. 15 artı 9 eşittir 98 eksi 74'e. Yazalım. 15 artı 9 eşittir 98 eksi 74. Terazi gibi düşündüğümüzde aradaki eşitliğe baktığımızda bu tarafı da 24, bu tarafı da 24. O zaman bu iki değer birbirine eşittir. 44 ile 17'yi topluyorum. 4 ile 7'yi toplayacağım önce. 7'nin üstüne 4 ekleyelim. 7, 8, 9, 10, 11. 11'in 1'i elde var. 1, 4, 1 daha 5, bir de elde vardı 6. Cevabımız 61. Bakıyorum karşıdan 61'e. 74 eksi 13 de 61'di. O zaman şöyle derim. 74 eksi 13 eşittir 44 artı 17. İkisinin değeri de aynıdır. Yazalım. 74 eksi 13 eşittir 44 artı 17'ye. Terazi olarak düşündüğümüzde 74 eksi 13 de 61'dir. Bu taraf 61'dir. 44 artı 17 de 61'dir. Yani terazinin diğer tarafı da 61'dir. Böylece terazimiz dengededir.
Son olarak 71 eksi 26'ya bakıyorum. 1'den 6 çıkmaz. Komşudan 1 onluk kaldı, 11 oldu. 7'de 6 kaldı. 11'den 6'yı çıkaralım. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. 6'dan da 2 çıktığı zaman 4 kalır. Yani 45 bulduk. 36 artı 9 da 45'ti. 71 eksi 26 da 45. Öyleyse 36 artı 9 eşittir 71 eksi 26'ya diyebilirim. İkisinin de cevabı 45'tir. İkisi de 45'e eşittir. Şimdi ise karşımıza eşitlik ile ilgili nasıl soruların çıkacağına bakalım. Kalp artı 25 eşittir 42 artı 14 demiş. Eşitlik demek her iki tarafının da aynı olması demekti. Önce 42 artı 14'ü bulalım. Demek bizim terazimizin kaçta dengede bulacağını öğrenelim. 42 artı 14'ü buluyorum. 2 ile 4'ü toplayacağım. 2'nin üstüne 4 ekleyelim. 2, 3, 4, 5, 6. 4 ile de 1'i topladım. 5. Demek ki bizim terazimiz 56'da dengede olacak. Diğer tarafının da 56 olması gerekiyor. Yani ben kalbe 25 eklediğimde 56 oluyormuş. Ne yaptım? Şurayı yazdım. Kalbe 25'i ekledim. 56 olacakmış. Dengem 56'da sağlanacak. Verilmeyen toplananı bulma burası bizim. Kalbi bulabilmemiz için 56'dan 25'i çıkarırız. Çıkaralım 56'dan 25'i. 6'dan 5 çıksın. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 5'ten 2'yi çıkaralım. 5, 4, 3. Kalbimizi bulduk. Kalbimiz kaçmış bizim? 31. Diğer örneğimize bakalım. 78 eksi 29 eşittir gülen yüz artı 32. Arada bir eşitlik var. Sağ tarafı ve sol tarafının eşit olmasını istiyorum. Benim eşitliğimin, terazimin kaçta dengeleneceğini bulmam için önce şurayı yapmam lazım. Çünkü burada iki tarafta da sayılarım verilmiş. Önce şurayı bakıyorum kaçmış. 78'den 29'u çıkaracağım. 8'den 9 çıkmaz. O zaman komşudan bir onluk aldık. 18 oldu. Komşuda ise 6 kaldı. 18'den 9 çıkaralım. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9.
6'dan da 2'yi çıkaralım. 6, 5, 4. 49. Demek ki benim terazim 49'da dengelenecek. Gülen yüz artı 32 49 olacak. Şurasının da 49 olmasını istiyorum ki dengelensin. Yazalım o zaman o şekilde. Gülen yüz ve 32'yi toplamışım. İşaretine dikkat ediyorsunuz. Toplamışım. Kaç olmuş? 49. 49 olmasını istiyorum ki şurası da dengelensin. Yine verilmeyen toplananı bulmamı istiyor. Verilmeyen toplananı bulmak için 49'dan 32'yi çıkaracağım. Çıkaralım. 49, 32 çıkarıyorum. 9'dan 2 çıktı. 9, 8, 7. 4'ten de 3'ü çıkaralım. 4, 3, 2, 1. Gülen yüzümü buldum. Benim gülen yüzüm demek ki 17'ymiş. Ben gülen yüze 17 yazdığımda 78 eksi 29 eşittir 17 artı 32 olacak ve iki tarafta 49'da dengelenecek. Diğer örneğimize bakalım. Bu örnekte ise bizim kareyi bulmamızı istiyor. Eşitliğimin sağ tarafında 43 artı 14 var. Sol tarafında ise 82 eksi kare var. Şimdi terazimin kaçta dengeleneceğini bulmam için önce sağ tarafındaki işlemi yapmam lazım. Sağ taraftaki işlemi yapayım. Bakayım ki benim terazim kaçta dengelenecek. Her iki tarafı da kaç olması gerekecek onu öğreneceğim önce. 43 ile 14'ü topluyorum. 3'ün üstüne 4 ekleyelim. 3, 4, 5, 6, 7. 4 ile de 1'i topluyorum. 5. Terazimin bir tarafını buldum. Terazimin benim bir tarafı 57. Demek ki 82 eksi karede 57 olmak zorunda. Yazalım. 82'den kareyi çıkarmışım. Bakın dikkat edin, bu sefer çıkarma işlemi var. 82'den kareyi çıkardım. Kaç olmasını istiyorum? 57 olmasını istiyorum. Çünkü her iki tarafta 57'de dengelenecek. 57'yi yazdım. Verilmeyen çıkanı bulma var burada. Verilmeyen çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkarıyorduk. Kuralımıza göre yakınsa topla, uzaksa çıkar diyorduk. 82'den 57'yi çıkaralım. 82'den 57'yi çıkarıyorum. 2'den 7 çıkmaz. O zaman komşudan bir onluk aldık. 12 oldu. Komşuda ise 7 kaldı. 12'den 7'yi çıkaralım. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. 7'den 5'i çıkaralım. 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Demek ki karemi buldum. Kare kaçmış? 25'miş. Şuraya 25 koyduğumuz zaman 82 eksi 25 eşittir 43 artı 14 olacak. Her iki tarafın sonucu da 57 ve 57 de dengelenmiş olacak benim işlemim. Geldim şimdi buradaki örneğime. 77 eksi 14 eşittir nokta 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 eksi 37. Nokta nokta yerine kaç yazıldığını bulmamı istiyor. Buraya kaç yazdığım zaman acaba benim terazim dengede olacak. İkisi de birbirine eşit olacak. Bunun için önce kaçta dengeleneceğini bulmam lazım. Onun için terazimin önce sol tarafına bakıyorum. 77 eksi 14 vermiş. Yapalım 77 eksi 14'ü. 7'den 4 çıktı. 7, 6, 5, 4, 3. Birler basamağımız 3. 7'den de 1 çıktı. 6 kaldı. 63. Demek ki benim terazim 63'te dengelenecek. Yani şurasının da ben 63 olmasını istiyorum. Nokta noktalı yerden 37'yi çıkarmışım. 63 olmuş. O zaman yazalım bunu. Nokta nokta noktadan kaçı çıkardım? 37'yi çıkardım. Kaç buldum? 63. Çıkarma işleminde eksileni, verilmeyen eksileni bulmak istiyorum. Düşünüyorum önce. Çıkarma işleminde verilmeyen eksileni nasıl buluyordum? Çıkarma işleminde şöyle bir kuralımız vardı. Yakınsa topla, uzaksa çıkar. Eksileni bulmak için yakın olan sayılarımı topluyordum. O zaman 63 ile 37'yi toplayacağım ve eksilenimi bulacağım. Toplayalım. 63, 37, 7'nin üstüne 3 ekliyorum. 7, 8, 9, 10. 10'un sıfırı elde var 1. 6 ile 3 toplayalım. 6, 7, 8, 9. Bir de elde vardı 10. Cevabımız 100 oldu. Demek ki nokta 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 yerine kaç gelecekmiş? 100 gelecekmiş. 77 eksi 17 eşittir 100 eksi 37 oldu. 100'ü buraya yazdığım zaman sağ tarafında cevabı 63 olur. 100'den 37'yi çıkardığımda da 63 olur. 77'den 14'ü çıkardığımda da 63 olur. Ve her iki taraf birbirine eşitlenmiş olur. 80 artı 20 eşittir 50 artı soru işareti demiş. Acaba soru işareti yerine kaç gelirse benim bu ikisi birbirine eşit olur. Önce terazimin diğer tarafını buluyorum. Bakalım burası kaç? Burasını kaça eşitlemem gerekecek? 80 artı 20 dedi. 8 ile 2'yi topladım. 10. Birler basamağı da 0. Yanına ekledim. 100. 80 ile 20'nin cevabı 100. Demek ki Şurası da 100 olacak. 50 artı soru işareti de 100 olduğu zaman benim terazim dengelenmiş olacak. 50'ye kaç eklersem 100 olur? 50'ye kaç eklediğimde 100 olur? Düşünelim bakalım. Bunu 100'den 50'yi çıkararak da bulabiliriz. 100'den 50'yi çıkarırım. 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir onluk aldım. Burası 10 oldu. 10'dan 5'i çıkaralım. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Zaten burada 0 kalmıştı. Onu yazmama gerek yok. Cevabım kaç oldu? 50. Zaten biliyorsunuz ki 50 artı 50 100'dür. Soru işareti yerine 50'yi yazdığım zaman da burası 100 oldu. Burası da 100'dür. Benim terazim dengelendi. Son örneğimize bakalım. Kare artı 25 eşittir 88 eksi 40 dedi. Bakıyorum terazimin sağ tarafına 88 eksi 40 var. Sol tarafında ise kare üçgen artı 25 var. Önce sağ tarafını bulayım ki bakalım terazimiz kaçta dengelenecek. 88'den 40'ı çıkarmamızı istemiş. Buradaki işaretlere dikkat ediyorsunuz. Toplama mı var, çıkarma mı var? Kafanız karışmasın, dikkat edin. Burada çıkarma işlemi var. O zaman çıkaralım. 8'den 0 çıktı. Yine 8. 8'den 4 çıkaralım. 8, 7, 6, 5, 4. 48. Demek ki burası da 48 olacak. Yani üçgen artı 25 de 48 olmasını istiyorum. O zaman yazalım şöyle. 25 ile üçgeni toplamışız. Başta üçgen var. Toplamışız. Bakın işareti toplama işlemi, o yüzden artı yaptım. Kaç oldu? 48 olmuş. Üçgeni bulacağım şimdi. Verilmeyen toplananı nasıl buluyorduk? Çıkarma işlemi yaparak buluyorduk. 48'den 25'i çıkarırsam üçgene ulaşırım. 48'den 25'i çıkarıyorum. 8'den 5 çıkaralım. 8, 7, 6, 5, 4, 3. 4'ten 2 çıkaralım. 4, 3, 2. 23. Üçgenimi buldum. Üçgenim benim 23 oldu. Demek ki ben üçgen yerine 23 yazdığım zaman 23 artı 25, 48, 88 eksi 40, o da 48. Böylece terazim dengelenmiş ve eşitlik sağlanmış olacak. Evet sevgili öğrenciler, eşitlikte verilmeyen ile ilgili tam 6 tane örnek yaptık. Öğrendiğinizi düşünüyorum. Şimdi ise sıra sizde. Size 2 tane soru yazdım. İlk sorumuzda kareyi bulmanızı, ikinci sorumuzda ise üçgeni bulmanızı istiyorum. Kare ve üçgeni bulup aşağıya yorum olarak yazın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.